Şey yapalım abi.
Şimdi seni çekelim. Evet, yorumlarınızı alalım Berkan Bey. Gününüz nasıl geçiyor?
Mükemmel, mükemmel. Gerçekten mükemmel.
Şöyle bir boydan poz verin.
Yüzümüz de burada.
Oo, yüzümüze bakalım. Oy, renkli renkli bir şeyler.
Aynen öyle.
Pavyon style. 2000 kaç? 2022.
2020.
Tabii hemen bu kayda alalım. Of, gözümden yaş geldi. Evet, yakışıklı beyden güzel hanıma bir teklif gelecek.
Abi Dila geldi, şöyle durursan sevinirim ya.
Harika bir müzik. Şimdi bu da buradan <laughs> gelir amına koyayım.
Ama gel. Geçer abi, geçer. Geçsin ya. Şöyle pardon pardon.
Yo, ben seni çekiyorum direkt. Ben hangi açıda dursam şimdi onu düşünüyorum. Bu açı güzel. Hem yüzün gözüküyor.
O zaman okey böyle.
Şöyle yaparım. İki adım geri giderim. Hem balonları hem seni gösteririm. Pezevenk gir. Şimdi ağzımı küfür ettiriyorsun. Gir onun içine. Puşt.
Senin şey gibi ha. Oğlum bu ne?
Kızı da sok oraya.
Dila da gelsin değil mi buraya?
Buraya ha, orada dur.
O zaman şöyle durayım ben.
Tamam, o da burada durur. Ben kamerayı tutamıyorum şu an.
Hadi Dila gel anasını satayım. Neredesin ya? Dila da gelmek üzere.
Dila şimdi giyiniyordur üstünü.
Değil mi? Evet, görüyorsunuz. Geliyor çok az kaldı.
Bu çocuğu da everi yok.
Aa, Dila geliyor vallahi geliyor.
Düğününde, düğününde romanika çalacak.
Geliyor, hızlı hızlı koşturuyor şimdi. He.
Oha.
Onur lan.
<laughs> O heyecanlanma, sakin ol. Başka bir şey düşün.
Gel gülüm gel. Terliklerle geliyor bir de gel. Gel. Gel gel, gel buraya gel.
<laughs> Herkes de bir taraf.
Gençler, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş gördük.
Bunu nasıl yapacağım ben de bilmiyorum tabii ki de. Ama
Evet.
Doğaçlama.
yapacak bir şey yok. Benimle verir misin?
Alkış yok mu? Gençler alkış.
<laughs> Ben
Alkışını salla. Evet, söylüyorum. Evet de ben. İstiyorum. Evet. Alkış sallasana. <laughs> Ağlıyor mu, gülüyor mu, ne yapıyor? <laughs> Şokta mısın? Bir tokatlayalım mı? <laughs> Aa, şunu salla. Evet de.
<laughs> Ya yok.
İstiyorum evet. Aşığım aşık desene. Evet bak çıktı.
olsun abla. En azından güzel bir iş için.
Ya nerede kaldı bunlar beni?
Ben kameralardan geri durayım. Kezban gibi çıktık geldik.
Ya. Olsun ya.
Sürprize.
Siz ondan bana diyordunuz elbise giy diye. Dizlerim
Dizleri titriyor ya ben <laughs> bana ne oluyorsa bayılacaktım içim aktı.
Sakin ol abla.
Ay.
Daha bir şey olmasını isterdim ama.
Soğuk.
Ya.
Aynen.
Biz kaç saattir bu balonları şişirmekle uğraşıyoruz bu adamla. Ya.
Neler oldu sen biliyor musun? Pompa bile bozuldu. <laughs> Bu anla da anlayacak bir şey var, bir şeyler çeviriyorsun sen diyor bana. Nerede kaldı bu diyor.
Hadi şimdi bir de fotoğraf çekelim.
Ha, fotoğraf.